Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İstanbul'un en güzel yerlerinden birini gezeceğiz. Yıldız Sarayı. Hazırsanız tarih dolu bir maceraya çıkıyoruz. Yıldız Sarayı Osmanlı padişahlarının yaşadığı en büyük saraylardan biri. Dolmabahçe Sarayı'ndan sonra Padişah II. Abdülhamit buraya taşınmış. Çünkü burası hem doğaya yakın hem de boğaza çok güzel bakıyordu. Saray çok büyük bir alanın içinde. Burada sadece padişahın evi yok. Ayrıca bahçeler, köşkler, cami, tiyatro, hatta küçük bir fabrika bile var. Yani neredeyse küçük bir şehir gibi. En ünlü bölümlerinden biri Şale Köşkü. Burası misafirleri ağırlamak için yapılmış. İç mekanda ne yazık ki çekim yapmak yasak. Gizli saklı çektiğimiz birkaç kareyi size gösterebilirim. İçerideki halılar o kadar büyük ki bir salonun tamamını kaplıyor. Duvarlarda ve tavanlarda çok güzel süslemeler var. Hepsi el emeği. İkinci Abdülhamit kitap okumayı çok severmiş. Bu yüzden sarayda kocaman bir kütüphane var. Ayrıca marangozlukla da ilgilenirmiş. Sarayın bazı mobilyalarını kendi yapmış. Bahçelerde gezerken kuşlar ve rengarenk çiçekler görebilirsiniz. Bazen de kelebekler size eşlik edebilir. Şimdi geldik sarayın en güzel yerlerinden birine, Hasbahçe. Adı Hasbahçe çünkü has kelimesi özel ya da padişaha ait anlamına gelir. Yani burası padişahın özel bahçesi. İkinci Abdülhamid'in dinlenmek, yürüyüş yapmak ve doğayla vakit geçirmek için kullandığı özel bahçeydi. Etrafta uçuşan kuşlar, rengarenk çiçekler var. Padişah bazen burada kitap okur, bazen marangoz atölyesinden çıkıp bahçede dolaşırmış. Bahçede güller, laleler ve menekşeler açarmış. Bazı ağaçlar o kadar yaşlı ki neredeyse 100 yılı geçmiş. Hatta 2. Abdülhamit doğayı çok sevdiği için bu bahçedeki bitkilerin bakımına özellikle dikkat edilirmiş. Bahçenin içinde küçük köprüler ve süs havuzları da var. Bazen sarayın misafirleri burada yürüyüş yapar, bazen de kuşları izlerlermiş. Yani Hasbahçe sarayın kalbinde gizli bir doğa cennetiymiş. Sarayın dışındaki Yıldız Parkı da bir zamanlar bu alanın içindeymiş. Evet arkadaşlar, gezimizin sonuna geldik. Yıldız Sarayı sadece bir bina değil, içinde tarih, sanat ve doğa bir arada. Bir gün mutlaka gidip görün derim. Yeni gezilerle buluşmak üzere. Kanalımı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.